Herkese merhaba arkadaşlar. Çiftçi Biraderler YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, kendimizi de çekelim. Ne yapıyoruz bugün? Yavuz abi.
Yemleniyoruz.
Yemleniyoruz.
Yemlendik.
Yem aldık gittik Torul'dan. Yılbaşından önce almıştık bunları. Zam gelmeden. Şimdi şey yaptık. Şimdi taşıyacağız. 8, 8, 8, 24 tane.
Şimdi bu araba kaç kilo?
100. 100 kilo taşıyorsun şu anda. Bir de şey aldık. Zincir aldık. Bir de sıyırgı aldık. Bunun montajını da yapacağım. Biraz yamuk çekiyor olabilirim. Kusura kalmayın.
Beni yamuk çekebilirsin. Yamuk çekince biz.
<laughs> Duman. Geçelim ahıra. Evet. Gıcırım sıyırgı aldık. Heh. 10 numara 5 yıldız. Evet Yavuz Orhan. Öyle çekeceğiz. Artık.
Tamam.
Ucunun çivisini de çakalım. Emice şeyi verdi bana ama. Vida verdi bana ama. Bakalım.
Bir daha neler sıkacağım?
Çakacağım. Bu sapı boşa çıkarıp şimdi bir yer bulmam lazım. İndirelim aşağı. Tamam. Hazır.
Vallahi böyle bir şey.
Sıyırayım mı Hasan? Sıyır geç. Ama inek sıyırgaçtan korkar.
Yine korkuyor. Sanki fırça görmedim.
Fırça ya da kürek görmedi hiç.
Sapı beyaz ya ondan.
Ha.
Hakikaten. Sapından
Sen de beyazsın.
ben de beyazım ama. Ben de beyazım.
Çekil beni. Çekil. Nerede temiz?
Güzel temizliği ya.
Sabah
Yavuz abim de sıyırgayı deniyor. <laughs>
Ben sıyırmayı denemeyelim çok oldu.
Sıyırmayı deneyeli çok mu oldu sen?
İlk denemede sıyırdım.
İlk denemede sıyırmış. İneklerimiz de böyle. Şu an tek sağlan ineğimiz bu. Şimdi bunları içireceğiz. Sularını. Önlerine de zaten sabahtan kalma otları var biraz. Yeni otlar da atacağız. Gidip yemleri taşımaya başlayabiliriz. Baylar bayanlar. En çok burada işimize yarayacak bu. Bir tane vardı sıyırgamız da çok eskiydi. Kırıldı.
Bir dakikada süpürdük.
Çalı süpürgemiz.
Ağlayacak.
Yok ya.
En iyi o süpürüyor.
İnce işçilikler için o da.
Çalı süpürgesi en iyisi.
Ha, onun altında kaldı.
Kimin?
Çokomelin.
Niye demiyor ki benim altımda var?
Demi işte.
Hani?
O cüzlü. Arkasında da var.
Çek,
Çek köpeğini.
çek kıçını bakayım az.
O şeyin altında da var. Gazozun.
Ha bunun mu?
<laughs> Ön tarafında var.
Ha bura mı?
Heh. Tamamdır.
Tertemiz oldu. Hadi bakalım. Kanala sığar mı bakalım?
Bu arada kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Oo, iyi iyi.
Sağ ya sağ.
Bunun plastikleri de var da pek iş görmüyor.
Tamam.
Tamamdır, hadi devam edelim.
Son günüme kadar.
Son günüme kadar.
Çok nasılmış? Yalnız kayıya topla. Bahar yok.
Ne yapayım?
Aha.
Dedim kaldı zaharda. Nerede kaldı?
Rukiye şef geldi.
Şef Rukiye.
Kontrola geldim.
Büyük patron geldi.
Kontrola bakayım ki. Ne yaparsınız?
Büyük patron geldi.
Has bakar mısınız sığırları?
Yok.
Sıyırgı aldık ne fena.
Sığırga.
Sığırga? Hani sığırga?
Sığırga burada.
Aha! Bakayım has sığırı mı?
Çok güzel.
Acayip acayip.
Bak.
Bak.
Has has.
Hassas.
Sürmeli.
Sürmeli.
Sığırların altını.
Sürmeli ayağını çekmez ki sıyırasın. Bırak.
Ana çivili yere olmuyor.
Çivi yok beton.
Orada çivili.
Betonda çivi yok.
Pedon.
Beğendin mi sıyırgamızı?
He.
Sığırlarımızı beğendin mi?
Yok.
Sığırlarınızı diyemedim, boğlattınız onları.
Biz bir şey etmedik.
Ha buraya bak, benim iniğimin ha burası bile miydi?
Bu senin
He.
Onlar da bu yanı kuru, bu yanı kuru, illa boka yatacak.
Narin. Ya.
yattığı yeri kendi bak, ondan başka pis yok.
Narin. Monci.
Bir de boncuk var.
Ha bu da altına töhtü suyu herhalde.
Bak hanımefendiye.
Ya, suyu çalkaladı.
Çilek.
Evet.
Hiç bak yatay mı pis yere?
O suyu çalkaladı. Çalkalamadan içmiyor. Vitamini
Bizim kendi sığırlarımız boklanma. Ya satın aldıklarımızı onları hep boklu satarlar zaten.
yok onlar. Hazır almalar. <laughs> Bunları üretemedik. Bak tosuna boyun kuraysan anne.
Ha Beyazıt. Ben mi vuracağım? Sen beni vurmazsın, vurmazsın.
Ama suyu içmiş.
Ama kirlendi.
Suyu şey ettim onu, taradım. Da suyu içiremedik o.
Niye su içemedi? Darlandı mı?
Darlanıyor.
Darlandı.
Sevdalık kurdu aklım.
Hanım aray, hanım. Efe. Ha burada. Nereye yapıyorsun? Kapıları çevirin abilesine de bu ya çok lazım.
Tamam.
İple burada olmasın.
Ne?
Ne?
Ne oldu?
Karışıyalı ota. Ben bırakmadım.
Ben bırakmam da sen istersen gene suçu üstüme alabilirim ya.
<laughs> Ne bırakayım?
Benim ne kadar tertipli ve düzgün bir çocuk olduğumu biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Ha bu ne acaba ya?
O şey yok yok.
Yonca sanki. Koronga mı?
Goronga herhalde. Onu al da onu ver.
Koronga mı bu?
Goronga.
Ya da şey mi? Fik mi? Fike benziyor.
Yani neyse al işte.
Bu fik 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 fik.
Fi.
Benim büyük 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 annemin dedesi buradan
Fi tarihinden önce
fi tarihinden önce buradan Torul'a giderken ilçeye demişler ki fik tohumu al, unutmayın diye fik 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 diye diye gitmiş.
vik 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 ya. <laughs> Adam haklı.
Tamam benziyor.
Sen onları o an çekmişsin.
Evet. Ben de öyle diye diye gidiyorum. Fik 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 fik.
Sen gene unutuyorsun ama.
Gene unutuyorum. O en azından unutmamış. Ben dediğim halde unutuyorum.
Evet. Gözüm bir şey. <laughs> Ho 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 ho.
Gözüm otlandı.
Gözlerin yakından ne güzel.
Dur ya. Yakına girme.
Niye?
Yakın çekimi alabilir miyiz demedim.
Sığmasın şeye diye mi korkarsın?
Kadraja sığmam diye korkuyorum.
Kadrajlara sığmayasın.
Kızlar bugün fik veriyoruz.
Bu da güzel aslında.
Fik fik fik. Fik da.
Hmm.
Fik güzel ya. Biraz erazimiz olsa ekerdik.
Önceden vermediğimiz için bir fikrimiz yok ama. Espri yaptık.
Yavuz Orhan'dan gülün.
Gülseniz. Gülün kızlar.
Kızlar gülün.
Espri yaptım.
Yavuz Orhan'dan bu kış aylarında dondurucu bir espri.
Hadi gülün. Kış, ondan kış gelmiyor belki de.
Onun esprilerinden zaten donay.
Vıy vıy, arkamda bir şey vardı da görmedim.
Yuvarlanıp.
Yılların kameramanı.
Pik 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 pik.
Sürmeli. Sürmeli.
Sakin olun kızlar. Aha.
Ay.
Aha. Aha işte.
Kattın orta.
Kapağı çekmiyorlar ki.
Oğlum bu fik değil ki. Fik mi?
Pik ya karışık.
Yulaf fik karışımı he?
Yulaf pik karışımı.
Tozu dumana kattık gene.
Gene piki dumana kattı. Bunun önüne ne korsan koy.
Ne koyucu ben de şaşırdım. Sarı kız, sarı kız, işçinin emekçinin bayramı. Sarı kız, sarı kız,
Bak.
çiftçinin emekçinin bayramı. Yepyeni.
Bak canlı müzik yaptırıyorum size ki. Ha sağ olun.
He.
Ama nerede?
Kuru dönemde canlı müzik yaparsan sağalmaz tabi.
Tabii. Bizim her işimiz ters. Kuru dönemde canlı müzik yapar.
Sağlıkken canlı müzik yapalım.
Tosuncuk.
Tosuncuk sen sağ olmasın. Sağ müzik yapar.
Sana ot da yok. Uuu gözlerine. Hızlı Hasan. Jet çiftçi.
Jet çiftçi. Çıkıtçı biraderler. Buna ne verirsen ver. Moral sıfır.
Abi var ya. Abi inek yemek yemeyi bilmiyor.
Ey Allah'ım ya.
Nedir?
Gelin şimdi temizle.
Ne?
Suları töktüler.
Yer de yok.
Ne yok?
Atacak yer.
Tamam. Suları tökmüş uzaklar. Evet.
Akar da yok.
Evet arkadaşlar. Hasan yayında olduğumuz için sinirlenemiyor şu an.
Ama bakmayasınız, bakmayasınız.
Sular. Ama bunların kabahati yok hayvanlar.
Yok da
Ben aldım sandım.
kafamı karıştırdım ki götür.
Ben mi oldum şimdi kabahat?
Yani işte ya babam kabahatli çıkacak ya sen.
Tamam, ben suçu üstüme alırım.
Ya babam ya sen.
Niye oldu? Bence annem geldiği için.
Evet, annem o ara şaşırttı.
Sizin önünüz arkanız yok mu ya? Bu kaotik ortamlara hep sen bizi sokarsın Hasan. Ha, o kapıyı kapatayım istersen senin için.
Koparmada. <laughs> Yavuz Orhan.
Şimdi beraber götür.
İki kişi daha zor ya. Bir tarafım çalışıyor, bir tarafım çalışmıyor.
Evet. Şimdicik beraber taşıyacağız. Bitsinler diye. Videoyu da burada bitirelim. Bayağı uzun oldu.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürük.
Görüşürük.
Görüşürük. Hulk'la dumanı da göstereyim.
He. Hep kendini göster.
Niye onları gösterdi?
Bak Vik Vik çıktı meydana.
Vik Vik de kaybolduydu, geldi. Hulk. Harıç çocuk. Hah, şöyle bir. Gerneş şöyle bir. Aferin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.